2030 yılında müşteri memnuniyeti artık sadece ürün kalitesi veya fiyat rekabetiyle değil, derinlemesine kişiselleştirilmiş, kusursuz, entegre ve kökten sürdürülebilir deneyimler üzerinden şekillenecek. İşte özgün ve gerçekçi öngörüler, hiper kişiselleştirme ve yapay zeka rehberliği. Yapay zeka, gerçek zamanlı satın alma geçmişi, anlık duygu durumu, giyilebilir cihazlardan ve çevresel faktörleri analiz ederek anında öneriler sunacak. Bir spor mağazasında koşu bandı sensörleri verinizi okuyup yapay zekanın önereceği tam size özel koşu ayakkabısını anında 3 boyutlu yazıcıyla üretmek mümkün olacak. Bu kişiselleştirme israfı azaltarak sürdürülebilirliği destekleyecek. Döngüsel ekonomi ve sahipliğin dönüşümü. Müşteriler satın almaktan ziyade kiralama, abonelik veya ikinci el geri dönüştürülmüş ürünlere yönelecek. H&M veya LC Waikiki gibi devlerin kapsamlı giy ve iade et veya onar ve yenile programları ürün ömrünü uzatırken sadakat programlarının temelini oluşturacak. Memnuniyet, en yeniye sahip olmaktan çok sorumlu tüketimle övünmekten gelecek. Tam şeffaflık ve kripto güveni. Ürünlerin tüm yaşam döngüsü kripto ile doğrulanabilir olacak. Migros veya Carrefour sarrafındaki bir yoğurdu telefonunuzla taradığınızda sütün hangi çiftlikten, hangi karbon ayak iziyle geldiğini anında görebileceksiniz. Bu şeffaflık, güveni ve sürdürülebilir seçimleri teşvik edecek. Fizikselin dijitalle simbiyozu, mağazalar, VR denemeleri, interaktif ürün hikayeleri ve sosyal paylaşım alanlarına dönüşecek. Teknosa mağazasında sanal gözlükle evinize yerleştirebileceğiniz TV'yi deneyimleyip enerji verimliliği verilerini anında karşılaştırabileceksiniz. Mağaza sadece satış değil, düşük karbonlu yaşam için bir deneyim merkezi olacak. Sosyal etki ve topluluk odaklılık. Markalar yerel topluluklarla aktif işbirliği yapacak. Decathlon gençleri spora teşvik etmek için şehrin farklı noktalarında mobil spor istasyonları kurup buralardan yapılan satışların bir kısmını yerel spor kulüplerine bağışlayacak. Müşteri memnuniyeti, satın almanın ötesinde ortak bir iyiliğe katkıda bulunmaktan beslenecek. Sürdürülebilirlik artık seçenek değil, zorunluluk. 2030'da sürdürülebilir uygulamalar, düşük karbon, döngüsellik, etik tedarik, müşteri memnuniyetinin ve marka sadakatinin temel taşı olacak. Yeşil badana yerine kanıtlanabilir, şeffaf eylemler talep edilecek. Perakendeciler, sürdürülebilirliği operasyonlarının ve müşteri deneyiminin merkezine koyarak hem gezegene hem de müşteri bağlılığına hizmet edecekler. Memnuniyet, sorumlu ve anlamlı bir tüketim deneyiminde yatacak.